Hayvan var ya hayvan, İnsan için yaratıldı diyorlar. Kadın tabii ki erkek için yaratılmış. Öyle diyorlar. Araba şeyh için yaratıldı diyen henüz çıkmadı. Bekliyoruz. Yani kısacası binaenaleyh Kopernik devrimi henüz ilçelere ulaşmış değil. beş yüz yıldır yolda, umarım gelir. Bu ben merkezli, insan merkezli, erkek merkezli ne haltsa bu biraz dağılır. Dolayısıyla hayvan, kadın, doğa ve makine Kopernik devrimini dört gözle canhıraş bir şekilde bekliyor. Nihilizme gerek yok. İnsan merkezli olmayan bir dünya mümkün. Umarım. Soru. Asıl mücadele edilmesi gereken nedir? Nihilizmdir. Kristeva böyle diyor. bin altı yüz ellilerden Leibniz, onun önemli bir kavramı var, monad. Biz anlamak için şöyle düşünelim. Her farklı bakış açısı olan, her farklı bakış açısıyla bambaşka bir tanım getiren, başka anlayan, bir paralaks oluşturan, bir başka özgün perspektifi olan, özerk bir estetik yaratabilen, böyle bir şey monad. Çok gözünüzde büyütmeyin yani, zor bir halt değil. Her monad biricik ve her monad tekil bir inci. Dolayısıyla gerçek taraftarda, cemaatte, genel fikirlerde olamaz. Değil. Tekilde. Ta bin üç yüzlerden, dikkatinizi çekerim bin üç yüzler diyorum, Duns Scotus söylüyor. E böyle olunca bu tablo, bu şema, bu harika poster e, önem kazanıyor. Her farklı beden, her farklı duyu yapısı, her farklılık, e, evrenin kendini arayışı, bu arayışın bambaşka şekilde çözümler, cevaplar, tanımlar getirmesi, asıl duyulması, kaydedilmesi, e, dinlenmesi gereken şey. O halde monad birliğinin, yani tüm bu çeşitliliğin farklarla dolu çoğulluğu kutlamaya değer.